Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size biberiyeli sirke yapımından bahsedeceğim. Biberiye çok faydalı bir şey. Sirkesini de günlük olarak her gün bir su bardağı suya üç yemek kaşığı koyup içtiğiniz zaman hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de kan dolaşımını hızlandırıyor. Artı her derde deva. Bunun için ne yapacağız? Önceden ben biraz ön hazırlıklarımı yaptım. Evde kendi yapmış olduğum doğal elma sirkemiz vardı. Yaklaşık bir litre kadar elma sirkesini herhangi bir cam kavanoza koyuyoruz ya da şişemize koyuyoruz. Elma sirkemiz buradayken içerisine önceden yıkayıp kuruttuğum, siz o anda da yıkayabilirsiniz, biberiyelerden tahmin olarak bir litreye üç yemek kaşığı biberiye koyuyoruz. Şöylece bütün biberiyelerimizi koyduktan sonra sirkemizi şöyle çalkalıyoruz. yedi gün boyunca bu biberiyeler doğal herhangi bir sirkeniz içerisinde. Bende elma sirkesi vardı ama alıç sirkesi, üzüm sirkesi, elma sirkesi, önemli olan evde yaptığınız kendi sirke olması. Sirkemizi koyuyoruz ve üzerine ben birazcık daha sirke ilave etmek istiyorum. Üsttekiler daha iyi alsın diye. Şöyle. Hemen çok az ilavemiz yeterli çökmelerini sağlamak adına. Tekrar şöyle çalkalıyorum. Siz kavanoza koyarsanız kaşıkla çalkalamanız daha kolay olabilir. yedi gün boyunca bunu sürekli çalkalayacağız. Çok ışık görmeyen bir odada muhafaza edeceğiz. yedi günün sonunda süzüyoruz ve her gün dediğim gibi salatalarınıza, kendi içtiğiniz sularınıza üç yemek kaşığı kadar ilave ettiğiniz zaman süzülmüş sirkemiz hazır oluyor. Biberiyeli doğal ev yapımı sirkemiz. Hepinize şifa olması niyetiyle afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.